Merhabalar. Bugün az malzemeli, bol eğlenceli bir etkinliğimiz var. Peçetelerden kelebek yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz peçete, evde bulunan mandallardan, kalem, renkli şöniller ve sulu boya. Evet, etkinlik için bütün malzemelerimiz hazır. Şimdi Likya ve Doğa'yı bekleyelim. Evet, kızlar geldi.
Bak.
Şimdi ne yapıyoruz? Peçetenin içine mandalı yerleştiriyoruz.
Önce şunu açmayı unutmuşuz. Açalım.
Kızlar, biz bugün ne yapacağız şimdi?
Kelebek.
Kelebeğin İngilizcesi neydi?
Arafı.
Elephant ne demekti? Fil, evet. Kelebek ne demekti?
Badı.
Butterfly. Çok güzel. Başka hatırladığınız hayvanlar var mı?
Yok.
Sor bakalım Likya. Doğaya sor bakalım.
Maymun. Peynir.
Maymun, monkey.
Niye geldim ben biliyorum.
Evet, bilebilirsin. Aslan?
Bilmiyorum.
Aslan ne demekti?
Babası.
Aslan. Aslan ne demekti?
Kahve.
Kızlar.
Mor.
Hiç bana odaklanmıyorsunuz şu an.
Açılmış ben.
Açarım anneciğim. Evet, şimdi şöyle yapıyoruz.
Ama ben bilmem anne.
Kelebeği
Önce
mandalı yerleştirdik. Sonra renkli şönillerimizden geçireceğiz. Ve sonra kaş göz yapacağız mandalımıza. Hadi bir çalışalım bakalım biraz.
boyadığım için sildim.
Aferin sana. Bağırdığı için özür diledi kardeşinden. Evet, kelebeklerimiz hazır. Şimdi boyamaya geçiyoruz. Hadi bakalım renk renk boyayın.
Ama boyamadım.
Alın anneciğim sulu boyalarınızı.
Şimdi yine boyayacağım. Bak, siyah siyah boyası boyası çünkü o renk renk oldu. Anladım, anladım. Ama sadece ben bu.
Hayır tabii ki.
İşte
Hiç komik bir şaka değildi sanki.
İstiyorum.
Kızlar, orada ne renkler var? Bana bir söyleyin bakalım.
Pembe.
İngilizcelerini sayar mısınız o renklerin?
Mor.
Mor ne demek?
Bak burada mor var.
Mor ne demek Likya?
Gaslıyasa mor olur.
Purple.
Gaslıyasa mor olur değil mi?
Peki, evet, karıştırırsan mor olur. Peki başka hangi renkler var? Sayar mısınız?
Mor çıkayım. Mor. Mor çıkayım mısın lütfen?
Doğa, orada sarı renk var mı?
Mor çıkar hadi.
Sarı renk var mı orada?
Mor çıkar. Gaslıyasa mor olur.
Ben mor çıkaracağım. Diyeceğim ay öyle olmaz. Mavi çıkardım şimdi, mavi. Mavi mi? Evet. Şimdi ben çıkaracağım. Böcek yaptım. Ben iki böcek. Böcek yaptım. Hem de mavi böcek. Ay böcek. Seni de böcek yapayım mı? Tamam lütfen ver.
Hayır, birbirimizi boyamayacağız. El boyaması yapalım daha sonra, olur mu?
Seni boyama.
Hayır, hayır.
Seni böcek
Likya, Doğa. Sonra el boyaması yapalım, olur mu? Hadi şimdi peçetelere. Likya, Doğa.
Hey bebeğim. Ay. Şimdi ben yedim. Şimdi tamam.
Ama hayır, birbirimizi boyamıyoruz.
Şimdi mor yaptım. Mor. Sen diğer misin? Sen de sen. Bless, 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 bless,
Doğa hangi dilde anneciğim o? Doğa. Söylediğin şarkı hangi dildeydi anneciğim? Uyduruyorsun şu an. <laughs>
Seni git ya. Hadi git, hadi git, neredesin? Hadi git, hadi git. Ay bayıldım. Beni mi?
Yeni bir dil. Bu Likya ve Doğa'nın kendine özel dili. Kendi aramızda böyle uydurma diller konuşuyoruz bazen. Çok komik oluyor. Şu an onu yapmaya çalışıyorsun.
Bilge neredesin? Buradayım, buradayım.
Doğacığım senin o bitmedi galiba. Hayır, hayır, yüzümüze dokunmuyoruz.
Ay, ay, yeni bir Sana mama, sana mama, neredesin? Buradayım, buradayım. Sana mama, sana mama, neredesin? Dedim.
Gibi yapayım.
Hayır, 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 hayır.
Hayır,
Etkinliğini yapar mısın? Sen etkinliğini bak. Bitirmedin henüz.
Ben biliyorum. Bu elini siyah, bu elini de mor.
Evet. Tamam.
Bye. Hayır, ben baba. Anne, ben babayım.
Var anneciğim.
Bu da var. Ben de var.
Siz hangi takımı tutuyorsunuz?
Mor. Simba.
Cimbomlu musunuz?
Hı hı. Baba bize Simba diyor.
Baba size cimbom mu diyor?
Evet. Yağımın siyah, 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 da pembe. Bir elini de mor, bir elini siyah, bir elini de mor.
Yeşil ne demekti İngilizce?
Le.
Yeşil.
Le.
Likya yüksek sesle söyler misin?
Anne mor bebek var ya, mor bebek.
Kızlar etkinliği elleriyle yapmaya devam ediyorlar. Fırçadan sıkıldılar.
Evet.
Likya sen ne renk kelebekler yaptın?
Mor.
Başka?
Pembe.
Bakalım Likya'nın kelebekleri kuruyacaklar. Buradalar. Burada da bir kelebeğimiz var.
Vay da.
Burada da var. Renk renk kelebekler yapıyoruz. Hadi devam bakalım.
Anne bile bunu koyumaya başladı değil mi?
Evet, kurumaya başladı bile anneciğim.
Şunu da göster.
Gösterelim. Ama bu biraz eksik kalmış herhalde anneciğim. Ha?
Hayır, ben öyle bayağı başlamadım.
Böyle mi boyamak istedin? Peki sen nasıl istersen anneciğim. Bu senin etkinliğin.
Anne bakın şey abi. Verdim anne.
Erkek mi kelebek olmuş?
Evet. Ben de sana boyayayım. Önce sana boyayayım. Önce bunu boyayayım. Bak anne ben. Yok. Baba seninkini de burada giy mi? Evet. Hayır, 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 karıştırma. Gözleri.
Bastım. Ben de bastım.
Bitirdiniz mi? Likya sen tebrik ettin mi Doğa'yı? Doğa, Likya'cığım sen tebrik etmedin kardeşini.